Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda TFF 1. Lig'de lige verilen arada Altay'ın son durumunu değerlendireceğiz. Furkan hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum Metehan'ım. Sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkürler. Altay biliyorsun bu sezon fazla hoca değiştiren takımlarımızdan biri. Ligin diğer takımlarında olduğu gibi Altay'da da tam 3 takım, özür diliyorum 3 tane hoca değişti.
Hı hı.
Sezona ilk Sait Karafırtınalar'la başladı biliyorsun Altay. Geçen sene de biliyorsun Sait Hoca takımın başındaydı. 13. hafta sonunda Eskişehir beraberliğinden sonra hoca ile yollar ayrıldı. Sait Hoca'dan sonra takımın başına olaylı bir şekilde Ali Tandoğan geldi. Biliyorsun Balıkesir cephesinden özellikle Ali Tandoğan'a çok büyük tepkiler vardı.
Çok büyük tepki vardı.
Fakat bu kadar hengameye göre Ali Tandoğan takımın başında çok kısa kaldı. Tam 8 hafta kaldı ve 22.
Aynen.
haftada Keçiören mağlubiyetinden sonra 2-0'lık mağlubiyetten sonra Ali Tandoğan'la da yollar ayrıldı ve camianın evladı diyebileceğimiz bir isim.
Keçiörengücü maçından sonra.
Altay'ın çocuğu Yalçın Koşukavak takımın başına geldi.
Yalçın Koşukavak.
Yalçın Hoca Bursaspor'daki dönemine göre Altay'da çok iyi başladı. 6 maçta 12 puan, 3 galibiyet, 3 beraberlik.
Kesinlikle.
Ama ben ilk olarak sezon başından itibaren Altay'ı konuşalım istiyorum. Diğer takımlarda olduğu gibi sezon başından itibaren gidelim hani kronolojik olarak.
Aynen. Hı hı.
Sait Karafırtınalar döneminde üst üste kazanılamayan 5 haftalık bir dönem vardı biliyorsun. 5 hafta üst üste maç kazanamadı Altay ve Eskişehir maçı hocanın sonu oldu. 1-1 biten maçtan sonra hoca ile yollar ayrıldı.
5 değil 6 hafta hatta.
Aynen, hatta 5-6 haftalık bir dönem vardı.
Aynen.
Ardından Ali Tandoğan geldi. O iki dönemi nasıl değerlendireceksin? Bir de Altay sezon başında dar bir kadro kurdu biliyorsun.
Kesinlikle. Hep vurgu yapıyorduk buna.
Senle 17 hafta boyunca bunu söyledik. Altay'ın iyi bir ilk 11'i var ama kulübede Leandrinho'dan başka oyuncu yok. Fakat devre arasına gelen takviyelerle beraber iş değişti, olumluya döndü bayağı bir genişlik anlamında.
Aynen.
Ama biz ilk olarak bir sezonun ilk yarısından başlayalım. Sence Sait Karafırtınalarla neden olmadı? Neler söyleyeceksin?
Ya şimdi Sait Karafırtınalar neden olmadı dersen öncelikle kesinlikle dar kadro. Ama kadro geniş de olsa ben Sait Karafırtınalar'ın böyle hedefi olan takımlarda başarılı olabileceğine hiçbir zaman inanmıyorum.
Buca dışında da olmadı zaten.
Aynen, ben bunu hep söyledim. Çünkü ya Sait Karafırtınalar gerçekten teknik direktör anlamında çok yeterli bir hoca değil.
Hatta Buca'da da olmadı da gerçi. Orada sonradan gelip bir olumlu etki yarattı ama orada da olmadı yani.
Aynen. Kadrosu zaten hep söylüyorduk her hafta biz. Diyorduk ki ilk 11'i çok iyi ama maalesef kulübede yardımcı bir oyuncu yok. Kesinlikle 3-4 tane hatta 5 tane takviye lazım demiştik ve devre arasında bu takviyeler yapıldı. Hatta biz ilk haftalarda söylediğimiz zaman da Altay taraftarının çok büyük tepkisi oldu bize.
Aynen.
İşte siz Altay'ı ne kadar tanıyorsunuz, oyuncuları ne kadar tanıyorsunuz, daha neyi ne kadar biliyorsunuz diye yorumlar geldi. İşte ne kadar bildiğimizi Altay taraftarı ilk 17 hafta sonunda net bir şekilde gördü. Ve ikinci devrede yapılan takviyelerle takımın ne kadar fazla değiştiğini gördüler. Yani bizim ne kadar doğru söylediğimizi gördüler.
Kesinlikle.
Yani burada biz takımdan hep menfaat için konuşuyoruz. Hani hiçbir takıma düşmanlığımız yok. Zaten biz kötü bir şey söylemedik ki.
Buradaki hiçbir takımı da tutmuyoruz. Hiçbir takıma da düşman değiliz.
Aynen. Yok zaten biz kötü bir şey de söylemedik. Dedik ki Altay'ın takviye ihtiyacı var. Çünkü takımın kadrosunda yeterli oyuncular yok.
Aynen öyle.
Kulüp anlamında. Ama ilk 11'deki oyuncular iyi. Ama bu oyuncular formsuz bir döneme girdikleri zaman da, bir sakatlık dönemine girdikleri zaman da ciddi sıkıntı yaşıyorlar. Mesela Payışa ilk devrede çok kötüydü geçen sezonki performansında.
Evet, aynen.
Ama ne oldu ikinci devre? Takviyeler geldi. Payışa da açıldı.
Mesela Payışao bu senenin ilk yarısında geçen sezonun geneline göre çok uzaktı.
Çok fazla uzaktı aynen.
Aynen o performansından.
Ayrıca devre arası diyorum. Bu hastalık döneminde de Payışa ile Yılmaz Özeren takımda kaldı.
Kapelle de uzattılar.
Kapelle de uzattı aynen.
Altay zaten önümüzdeki sezonun planlamasına şimdiden başladı. Altay bu sene Süper Lig'e çıkamasa bile seneye TFF 1.
Hı hı.
Lig'de yine en iddialı takımlardan biri olacak.
Kesinlikle ayrıca yeni stadı da bitecek.
Evet,
Büyük ihtimalle yeni sezonda hazır olacaktır.
aynen.
Altay dediğin gibi bu sene çıkamasa bile ben önümüzdeki sezon şampiyon olacağını düşünüyorum.
Kesinlikle katılıyorum sana. Peki Sait Karafırtınalar bir de takıma iyi bir futbol da oynatmıyordu. Ben öyle düşünüyorum.
Aynen.
Ali Tandoğan döneminde neden olmadı peki? Çok büyük hani nasıl desem sana Balıkesirspor'a çok iyi bir futbol oynattı biliyorsun elindeki o kötü kadroya rağmen. Fakat Ali Tandoğan çok büyük beklentilerle gelmesine rağmen Altay'da işler hiç istendiği gibi gitmedi. Neden peki sence o dönem hani o geçiş süreci öyle geçti?
Ya şimdi şöyle söyleyeceğim.
Neden olmadı?
Hani Ali Tandoğan'ın Balıkesir'deki performansını çok fazla böyle şey yapmıyorum. Neden dersen bazen bazı isimlerin şansı tutar bir yerde.
Ya da rahat olmasından dolayı mı öyle gitti diyorsun?
Aynen. Hem ondan hem
Bir baskı yoktu.
de bazı isimlerin bazı yerde şansı tutar. Hiç ummadığın yerde başarısız bir hoca başarılı olur. Yani Ali Tandoğan'da bence bu durum olduğunu düşünüyorum. Altay'da neden başarılı olmadı dersen Tatos'a kafayı taktı.
Neden peki?
Kadroda garip garip tercihleri oldu. Onun dışında böyle çok fazla gereksiz açıklamalar oldu. Ya ben Ali Tandoğan'ı zaten hoca olarak beğenmiyorum. Altay'ın oradaki seçimi çok yanlış oldu. Yalçın Koşukavak hamlesi Altay açısından iyi oldu. Neden iyi oldu? Kulübü tanıyan bir isim olduğu için ama normalde Yalçın Koşukavak'ın da yanlış tercih olduğunu söyledik ama Yalçın Koşukavak da gerçekten Altay'da şu an iyi gidiyor.
Ali Tandoğan'ın mesela devre arası kampındayken Antalya'da bir röportajı olmuştu biliyorsun. Ben Balıkesir'in başındayken yan tarafta Altay çalışıyordu, hani idman yapıyordu. Antrenman yaparken Altay kadrosunu gördüğümde keşke bu takım benim elimde olsaydı demişti.
Aynen.
Hani öyle bir açıklama yapmıştı. Fakat Ali aynen taraftarı oynadı orada biraz.
Yani yaranmak için yapılan açıklamalar diye düşünüyorum ben.
Fakat şöyle bir durum var. Ali Tandoğan o eline gelen iyi kadroyu değerlendiremedi. Mesela Aykut Kocaman nasıl Alex'e kafayı taktı?
Değerlendiremedi aynen.
Tatos ben Alex gibi bir oyuncu demiyorum. Kimse yanlış anlamasın ya.
Sadece yapılan tavrı söylüyorsun. Tavrı söylüyorsun sen sadece.
Kıyaslamıyorum ama ikisi de aynı mevkinin oyuncuları ve futbol özellikleri aynı. Hani Tatos da çok koşmayan ama iş bitirmeye yönelik bir oyuncu. Araya attığı toplar olsun, duran topları kullanması olsun.
Aynen. Ya, Tatos tam bir görev adamı zaten.
Tatos tam bir 10 numara. Hani bu hani eski çağ hani eskiden 10 numara tabiri vardı ya şu an pek fazla kalmadı o tarz oyuncu tipi.
Alex'ler, Delgado'lar, Tabata'lar.
Aynen tam öyle bir oyuncu. Hücumda iş yapacak ama savunması zayıf bir oyuncu. Ama şöyle bir durum var. Tatos TFF 1. Lig için çok üst düzey bir futbolcu. Elazığspor gibi kadrosu sıkıntılı bir takımda bile Tatos çok iyi işler yapmıştı.
Fark yarattı aynen.
Altay'a geldiğinde de büyük beklentilerle geldi. İyi de oynuyordu. Fakat Ali Tandoğan Tatos'a bir anda kafayı taktı. Ben onu hiç anlamadım. Sen onun için ne diyeceksin?
Ya zaten hep söyledik biz o zaman da söylemiştik, dedik ki Ali Tandoğan ne yapmaya çalışıyor? Ya Tatos bu takımın en değerli oyuncularından birisi. İlk devrede takımda bu kadar oyuncu eksikliği varken kulüp anlamında yine takımının tek başına mücadele eden oyuncularından birisiydi.
Aynen.
Şimdi Tatos'a kafayı takarsan sen, senin hiçbir işin rast gitmez.
Tabii.
Aykut Kocaman nasıl Alex'e kafayı taktı? Ne oldu Fenerbahçe? Tepe taklak gitti.
Aynen öyle.
Onun dışında şampiyonluğu kaçırdı.
Bir de yıldız oyuncularla, futbol iyi futbolcularla oynanan bir oyun.
Aynen.
İyi futbol iyi futbolcularla oynanıyor.
Yani sen aynen sen bir iyi oyuncuyu kafaya takarsan, bir iyi oyuncuyu kıskanırsan sen maalesef tabii ki bu takımda kalmaman gerekiyor.
Aynen öyle.
Yönetim de gerçekten iyi yaptı göndererek. Ben zaten Ali Tandoğan'ın hiçbir tane hedefi olan takımlarda başarı yapabileceğine inanmıyorum.
Ya benim de beğendiğim bir hoca değil zaten.
Hı hı.
Onu zaten söylüyorum hep genelde. Zaten Altay'da koşacak oyuncu Tatos değil. Yılmaz Özeren koşacak orada. Putsila koşacak. Alhassan oynarsa o koşacak.
Kapel koşacak.
Helder Tavares koşacak o bölgede. Segbefia tam hazır olduysa eğer artık oynayacak duruma geldiyse o koşacak.
Hı hı.
Tatos orada Payışa ile beraber iş bitirecek oyuncular bunlar.
Aynen öyle.
En uç hatta ya da Kerim Avcı oynarsa, çünkü Kerim de geldikten hani devre arası geldiğinden beri mesela Kerim de ligin ilk yarısı Gaziantep'te hiç oynamadı Segbefia gibi ama Kerim ondan daha hazır göründü, hani daha hazırdı geldiğinden beri.
Katkı verdi. Hazır geldi. Aynen. O devre arası kampını iyi geçirdi Kerim Avcı.
Kesinlikle ama Segbefia geç geldi. Bir de Sumudica onu da hiç oynatmadı Kerim gibi ligin ilk yarısında Antep'te. O yüzden bir eksik olarak geldi fakat ligin devam eden sürecinde bu kalan dönemde Segbefya'nın ben çok katkı vereceğini düşünüyorum.
Valla ben orada biraz sürümcemedeyim.
Hem Göztepe'de hem Gaziantep FK'da Süper Lig'e çıkmayı başardı biliyorsun. Bir de playoff'un havasını çok iyi bilen bir oyuncu Segbefia. Göztepe'de de Antep'te de playoff finaliyle Süper Lig'e çıktı.
Aynen. Ya ben orada sürümcemedeyim.
İkisinde de penaltılarla hatta.
Neden dersen uzun süredir forma şansı bulamadı. Sekrefe çok iyi bir oyuncu. Onu beğeniyorum ama uzun süredir forma şansı bulmadığı için kalan bu 6 haftada ne kadar verim vereceğinden şüpheliyim.
Kesinlikle.
Altay'ın zaten belli oyuncular var başlı başına. Şu an Segbefya'nın kadroya girmesi de zor bence.
Tabii. Helder'i kesmesini zor mu görüyorsun orta sahada?
Zor. Ya bu performansıyla şu anki haliyle zor.
Yılmaz da ikinci yarıda forma girdi mesela.
Yılmaz çok iyi.
Bir de Altay'ı şöyle ayırabiliriz.
Yılmaz çok iyi. Bir de Turgut Doğan Şahin'in de gelmesi alternatifte arttırdı hücum bölgesinde.
Orta sahada aynen. Bir de Altay'ı şöyle ayırıyorum ben. Ligin ilk yarısında kadrosu hep dar diyorduk sürekli seninle ama devre arası çok iyi takviyeler geldi.
Kesinlikle.
Yukarıya oynayan takımlar içinde bana göre Adana Demir ve Karagümrük'le beraber devre arası transfer dönemini en iyi geçiren takım Altay.
Tam onu diyecektim. Devre arasında 3 tane takım nokta atışı yaptı. Adana Demirspor, Fatih Karagümrük ve Büyük Altay.
Aynen öyle. Mesela Özgür'ün alternatifi yoktu. Özgür bana göre TFF 1. Lig'in en iyi sol beki.
Aynen.
Yerli oyuncular içinde zaten en iyisi açık ara. Özgür'ün alternatifi yoktu. Doğa geldi. Doğa Balıkesir'de çok iyiydi mesela.
Kesinlikle.
Orta sahanın göbeğine Segbefia geldi. Çok kullanamadılar ama çok kullanışlı iyi bir oyuncu.
Hı hı. Aynen.
Kerim Avcı TFF 1. Lig'in en iyi 10 numaralarından biri. Balıkesir'den çok iyi biliyoruz. Altınordu'dan, Sivasspor'dan.
Hı hı.
Turgut Doğan geldi. Çok iyi bir alternatif oyuncu. Baktığımız zaman gelen oyuncular içinde Düşünüyorum unuttuğumuz bir isim var mı?
İsim yok.
Abdülhamit Yıldız geldi stopere.
Aynen.
Çok iyi bir oyuncu. Agresif, sağ bek de oynayabiliyor. Hani rotasyon anlamında çok kaliteli bir oyuncu oldu. İlk 11'de de onu oynatıyor zaten Yalçın Hoca geldiğinden beri baktığında. Bir de Yaser geldi ama Yaser zaten gelmese de olurdu. Alternatif olarak geldi ve Yaser Altay'ın oyuncusu değil bence.
Aynen.
Sakarya'da da Sakaryaspor taraftarının yaka silktiği oyunculardan biriydi.
Kesinlikle.
Yaser dışında Altay devre arası transfer dönemini müthiş geçirdi.
Kesinlikle. Ya zaten her zaman söylediğimiz bir konu var. Eğer iyi oyuncuları alırsan takımlara, bu takımlar her zaman üst seviye oynar.
Tabii ki de.
Fatih Karagümrük bunu yaptı. Bir anda playoff'un içine girdi.
Aynen öyle.
Adana Demirspor bunu yaptı. Tekrardan playoff'un içine girdi.
Her maç 3-4 gol atmaya başladı.
Aynen. Onun dışında yine aynı şekilde Fatih Karagümrük yaptı. Pardon, Altay yaptı. Yine aynı şekilde içine girdi playoff'un. Hatta 2-2'nin içine girdi.
Aynen öyle.
Onun dışında Özgür biliyorsun ilk devrede oynamadığı maçlarda alternatif hiçbir zaman yoktu. Sağ bek oyuncusu sol bekte oynuyordu biliyorsun. Altay'ın ciddi sıkıntısı vardı.
Mustafa Murat Uslu.
Mustafa Murat aynen sağ bek.
Sağ bek Mustafa Murat Uslu ve iyi de bir sağ bek.
İyi bir sağ bek.
Erhan'ın alternatifi ama Özgür'ün yedeği olmadığı için sol bek oynadı.
Aynen.
Hatta Ümraniye maçında ilk hafta Özgür kırmızı gördü hatırlarsın.
Biliyorum aynen.
Sol beke Mustafa geçti ki o sağ bek oyuncusu. Yoksa iyi bir oyuncu aynen.
Çok kötü oynadı hatta o maçta da. Ama çünkü ters tarafta oynuyor.
Çünkü yeri değil, ters ayakla oynadı.
Aynen. Aynı Nabil Dirar gibi ters tarafta oynuyor. Bir de Cenk Özkaçar'a bir vurgu yapalım.
Onu ben de konuşalım isteyecektim Cenk'in olayını.
Teklifi var biliyorsun.
Trabzonspor ve Galatasaray'ın peşinde olduğu konuşuluyor. Sence Cenk oralarda oynayabilecek bir oyuncu mu?
Çok erken. Yok.
Çünkü Altay'da şimdi bir Abdülkerim Bardakçı gerçeği var.
Oynamaz.
Abdülkerim'i kesemedi.
Hı hı.
Abdülkerim zaten bu ligin en iyi stoperlerinden biri. Gençer de çok tecrübeli bir isim. Gençer'in sakat olduğu dönemde sadece şans bulabildi ki bazen İbrahim Öztürk'ü bile kesemedi. İbrahim artık 40 yaşına geldi neredeyse.
<laughs> İbrahim zaten çok başarılı aynen.
Çok iyi bir oyuncuydu zamanında ama artık yaş olarak ilerlediği için, yoksa İbrahim Altay'ın değerli oyuncularından biri. O 3. ligden bu lige gelme sürecinde, 2. ligden bu lige gelme sürecinde katkı sağlayan isimlerden biri İbrahim. Fakat sence hani Cenk Trabzon ya da Galatasaray'da oynayabilecek kapasitede bir oyuncu mu? Ben hani emin değilim.
Ya yok bence şu anda oynaması çok zor. Zaten Altay'da forma şansı bulmadı.
Evet, o yüzden bir de.
Sadece 13 maç oynadı. Yani en azından şöyle dolu dolu bir sene geçirmesi lazım ve alt tarafta yani şu Anadolu kulüplerine geçirmesi lazım. Ardından kendisini gösterip ondan sonra üst seviyeye çıkabilir.
Tabii.
O yüzden ben erken olduğunu düşünüyorum.
Peki öne çıkan isimleri de konuşalım biraz seninle Altay'da diğer takımlarda olduğu gibi.
Hı hı. Ya
Hangi oyuncuları ön plana koydum?
hı hı.
İlk 28 haftada performanslarıyla kimler sivrilen isimler oldu?
Ya kesinlikle bir kere stoper attı diyorum. Hücum bölgesinde Paixão kesinlikle ön plana çıkıyor bir kere.
Zaten Payışah'ı söylemeye bile gerek yok.
Aynen.
Ligin, ülkemizin en iyi
Putsila.
Aynen, bunu hep söylüyoruz zaten.
forvetlerinden biri.
Geçen sene de çok iyi bir performans göstermişti. Onun dışında Pussila ve Kapel kesinlikle ön plana çıkan.
Putsila çok istikrarlı bir oyuncu.
Aynen, Pussila çok iyi bir profesyonel bir kere.
Aynen öyle.
Onun da ekmeğini yiyor zaten ve istikrarlı bir şekilde sürekli gidiyor.
Kendine çok iyi bakan bir oyuncu olduğu çok net anlaşılıyor zaten.
Aynen. Ardından ben yine orta sahadan Tatos'u söyleyeceğim. Tatos çünkü benim sezon başından beri en çok beğendiğim oyunculardan.
Tatos sence o beklenen performansı tam verebildi mi? Ali Tandoğan döneminde çünkü çok sendeledi hocadan dolayı.
Ya bir kere ya sendeledi ama yine de mücadeleci oyunuyla bence takımına yine katkısını verdi.
Ya ben kendi adıma Altay'da Abdülkerim'i ve Özgür'ü ayrı yere koyuyorum.
Ona geleceğim zaten. Ben şimdi stoper hattına ve aynen
Paixão'yu, Kapel'i ve Putsila'yı, bu 5 oyuncuyu.
defans hattına geleceğim. Abdülkerim Bardakçı ve sol beke geleceğim. Özgür Özkaya. Zaten takımın ön plana çıkan oyuncuları ve ilk devrede özellikle, hatta şu zamanda da yine söylüyoruz. Bence alternatifleri yok. Yani şeyin var, Özgür'ün var, Doğa İşeri ama Abdülkerim'in yok.
Doğa geldikten sonra. Evet, Altay'ın orada bir sıkıntısı var. Ben de Cenk'i pek beğenmiyorum.
Hı.
Abdülkerim cidden
Baktığın zaman da Payşa'nın da alternatifi yok. Turgut Doğan Şahin tam bir forvet değil.
değil. Bir de Yaser de çok yetersiz.
Golcü değil yani. Yetersiz.
Altay'ın oyuncusu değil zaten kesinlikle.
Yasir'i hiç saymıyorum zaten aynen.
Son olarak da kalan 6 maçını konuşalım. Altay bana göre ilk 7 takım içinde son 6 hafta en zor fikstüre sahip takım.
En zor maçları.
Tek tek maçları bir değerlendirelim hemen. İçeride Akhisar'ı ağırlayacaklar. Bu Altay'ın sezonun geri kalanını belirleme anlamında çok kritik bir maç olacak.
Ya tamam ya devam diyecek bu.
Çünkü bu maçı kaybederse eskaza Altay bir anda playoff şansını bile kaybedebilir.
Ben şunu söyleyeyim. Eğer berabere kalırsa veya yenilirse Altay'ın ilk iki şansı kalmaz.
O bitiyor. O komple biter.
O bitiyor.
Aynen.
Ama yenilirse de playoff şansı da riske girebilir. Çünkü Karagümrük zaten 2 puan aynı puanda, Akhisar 2 puan önünde ve Akhisar puan farkını açacak.
Tabii.
Karagümrük kazanırsa puan farkını açacak.
Bir de Karagümrük'ün fikstürü çok kolay.
Çok kolay aynen.
Çok çok kolay.
O yüzden Altay için ciddi sıkıntı. Bu maçı o maça geldiğimiz zaman, yani bu maçın haftasında zaten değerlendireceğiz.
Özel olarak konuşacağız zaten öyle.
Özel program yapacağız. O zaman konuşuruz. Görüşümüzü söyleriz.
Ardından bir tek tek bakalım fikstüre. Eskişehir deplasmanı var. Rahat ve net kazanacaklardır.
Net 3 puan.
Konuşmaya bile gerek yok o maçı.
Osmanlı maçı da 3 puan gibi duruyor ama Osmanlı'nın durumuna bağlı biraz ama %55 %45 Altay önde.
Ben Altay'ın Eskişehir ve Osmanlı'yı geçeceğini düşünüyorum. Orada bence sıkıntı yaşamayacaklar.
Bakalım.
Ardından çok zorlu bir Adana Demir deplasmanı var.
O zaman
Tamam, maç seyircisiz ama Adana Demirspor bu ligin en güçlü takımlarından biri. Ardından da Altay içeride Erzurum'u ağırlayacak.
aynen bu iki maç için zaten bir şey söyleyemeyiz. Zaten bu iki maçı da ayrıca özel program yapılacak.
Ya bu maçlar hem Altay için zor hem de rakipleri için zor.
Yapacağız yani. Aynen %50 %50 yani.
Aynen öyle.
Burada hani hiçbir takımı ön plana çıkartmıyoruz. Yani Altay'ın rakiplerini ön plana çıkartmıyoruz.
Evet.
Sadece maçın zorluğu açısından söylüyoruz.
Bu %51'e 49 bile değil. Hani %51'e 49 değil, %50.1'e %49.9 bile değil.
Şimdi şöyle %51'e %49 olabilir.
Tam 50, tam 50.
Nasıl olabilir? O hafta geldiği zaman da bir kart cezası olur, sakat olur.
Onu o hafta konuşacağız.
O hafta konuşacağız.
Ama şu an konuştuğumuzda tam 50-50. Ne 50.01'e 49.9 ya da ne 51'e 49.
Kesinlikle. Değil. Aynen değil.
Tam 50-50 şu an için.
Kesinlikle.
Çok zor. Ardından son hafta Giresun'a gidiyor Altay.
Hı hı.
Giresun'un o maça kadar iddiasının kalacağına inanmıyorum.
Ya Giresun'un iddiası ben de kalacağını zannetmiyorum. Çünkü ben Giresunspor'un playoff'a kalacağını zannetmiyorum. O yüzden o maçta Altay kesinlikle favori. Yine şöyle söyleyeyim ben şu fikstürde 6 tane maç var.
Eskişehir maçı favori. Onun dışında Osmanlı maçı da biraz daha favori.
Osmanlı'da da favori.
%55'e %45, çok favori demiyorum. %55'e %45. Osmanlı'nın biraz durumuna bağlı. Çünkü Eskişehir kesinlikle düştü.
Tabii.
Osmanlı çekiştiği için bir şey diyemiyorum. Yani Altay'ın gerçekten çok zor bir fikstürü var. Ama tabii fikstürü var derken Altay kazanamayacak anlamında demiyoruz.
Evet.
Sadece zor fikstürü var.
Tabii ki de. Altay'ın fikstürü zor ama bu zorluk Akhisar, Adana Demir ve Erzurum için de geçerli.
Geçerli.
Çünkü bu üç takım da Altay'la oynayacak.
Aynen öyle.
O maçlardan önce zaten hep özel programlar yapacağız.
Hı.
Eğer o tüm takımların hepsi aynı anda hedefte olurlarsa ona göre zaten konuşacağız, değerlendireceğiz.
Aynen.
Bir de ben son olarak şuna değineceğim. Altay'ı bu sene bir de bu stat problemi de yaktı. Bir Menemen ilçede oynadılar, bir Bornova'da oynuyorlar şimdi.
Kesinlikle.
Sezona kendi statlarında başladılar ama İzmir Atatürk Stadı, hani Alsancak Stadı tribüne çok uzak.
Çok eski bir stat.
Yani bir tribün desteği yok gibi bir şey orada.
Çok eski stat zaten orası.
Aynı Olimpiyat Stadı gibi taraftar sesini de rahat duyuramıyor.
Aynen.
Altay sezon başından beri Bornova'da oynasaydı bence durum daha farklı olabilirdi. Ne diyorsun?
Ya kesinlikle öyle zaten. Altay
O taraftar baskısını rakibe hissedemediler, hissettiremediler.
taraftarın zaten büyük tepkisi vardı. Bizim stadımız nasıl bitmedi bu kadar sürede diyor.
Evet.
O kadar stat yapılıyor bizden sonra. Bizden önce bitiyor diyor. Bizim stadımız hala bitmiyor diyor. Biz sürekli işte farklı yerlerde oynuyoruz diyorlar. O yüzden Altay'ın ciddi anlamda stadyum sıkıntısı oldu.
Son olarak eklemek isteyeceğim bir şey var mı kapatmadan önce?
Son olarak Büyük Altay taraftarına çok teşekkür ediyoruz. Sezon başından beri bizi eleştiriyorlar. Zaten bu eleştirileri gayet olumlu buluyoruz. Çünkü eleştirsinler.
Aynen öyle.
Eleştiri her zaman iyidir ama biz her zaman zaten menfaat için söylüyoruz takımların. Zaten söylediğimiz konular da Altay için doğru çıktı. Bunu gördük.
Evet.
Şu anda takım playoff sıralamasında
Playoff'un altında bir sıra altında ama averaj da altında.
aynen ya playoff şeyinde yani yarışının içinde. Aynen playoff'un yarışının içinde.
Aynen öyle.
O yüzden Akhisar maçında eğer alınacak galibiyet, yani galibiyet olursa 2-2 şansı devam edecek.
Tabii.
Ama en kötü berabere kalırsa playoff şansı devam edecek Altay'ın. İnşallah kazası belasız bir şekilde lig başlar.
İnşallah.
Özledik çünkü maçları. Konuşmayı da özledik. Çünkü önümüzdeki haftadan itibaren TFF 1.
Kesinlikle.
Lig maçlarına önceki formatımızda kaldığımız yerden konuşmaya devam edeceğiz.
Normal halimize döneceğiz. Aynen öyle.
Abone olmayan herkesten kesinlikle abonelik bekliyoruz. Ayrıca beğeni ve yorum da bekliyoruz videolarımıza.
Katıl butonumuza destek bekliyoruz.
Takımın aynen katıl butonumuza da destek bekliyoruz. Taraftarlar ve daha doğrusu üye olanlar için ayrıcalık katıyor. Atıyorum işte çekilişler yapacağız. Onun dışında mesela videoyu biz perşembe günü yüklüyorsak üye olanlar için salı gününden yükleyeceğiz.
Aynen.
Onlar daha erken görmüş olacaklar. Onun dışında Altay taraftarına bir çağrı yapacağım. Takımın forması olur, futbol topu olur, atkısı olur.
Atkısı olur.
Bunları bize gönderebilirler. Çünkü videolarımızda özel programlar yaptığımız zaman da mesela şimdi bu programımızda mesela kullanabilirdik onları.
Tabii.
Bunları kullanmak istiyoruz. Hani sizden gelen bir jest olmasını istediğimiz için böyle istiyoruz. Normalde hani biz de alabiliriz ama kendileri böyle ekstradan bir şey gönderebilirlerse güzel olur.
Aynen.
Tekrardan herkese ben çok teşekkür ediyorum. Tekrardan bütün takımlarda zaten başarılar diliyoruz. Önümüzdeki haftada zaten bunu dileyeceğiz, konuşacağız.
Evet, bol bol.
İzleyen herkese de çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler.
Ben de sana teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Trivela Spor'da bugünkü yayınımızda TFF 1. Lig'de lige verilen arada Büyük Altay'ın son durumunu değerlendirdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler dileriz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.